LOKUM'UN hikayesi, gözleri üzerindeki yaralar iyileşirken kalbimizi de onaran bir umut öyküsüdür. Onun tekrar görebilmesi, kırılanları onarmanın, kaybedilmiş umutları geri kazanmanın ve asla pes etmemenin simgesi haline geldi. Gözlerinin tekrar açılması, ona dünyayı yeniden görmesinin ötesinde bize de insanlık dersi verdi. Her bir bakışı karanlıkta kaybolmuş bir yıldız gibi parıldıyor şimdi. Bu yalnızca bir iyileşme değil, aynı zamanda yeniden doğuşun ta kendisi.
Evet, gel bakalım, gel gel buraya gel bak. Bak bakalım bana. Ne oldu sana böyle, ne yaptılar? Ha? Eziyet mi yaptılar sana? Evet.
E, Lokum e, bir arkadaşım tarafından Reşadiye'de bulunuyor. Güvercinlik alanda. Gözleri oyulmuş, e, vücudu hep yara bere iz şeklinde. E, Lokum buranın maskotu oldu ve belediye başkanımız çok sevdi onu. Dolayısıyla artık burada yaşam alanı e, sürdürmek adına e, yeni bir hayata kavuştu. E, bir insanoğlu zarar verdi ona. E, bizim gibi gönüllüler, yine insanlar ona bir hayat sunduk yeniden ve artık burada mutlu bir şekilde yaşayacağını düşünüyoruz. E, bu yaşanan olay e, tüm belediyelere, tüm kamu kurumlarına e, bir örnek olmasını istiyorum. Başkanımız sevdikten sonra lokuma yuvası yok dedi. Yuva e, şey yapalım. Hep aylardır istiyordum. Yağmurun altında kalıyordu falan. Bir türlü getirememiştim. Sağ olsun hemen e, başkanımızın sayesinde e, bugün kulübesi taşındı. E, belediye ekiplerimiz e, yardımcı oldular. Artık lokumun bir yuvası da var.
Ne olursa olsun umudu elden bırakmamak, yaraları sevgiyle sarmanın gücüne inanmak gerek. LOKUM'UN hikayesi bizlere iyilik ve merhametle nasıl daha iyi bir dünya kurabileceğimizi hatırlatıyor.